Mersin Üniversitesi bünyesinde rektörlük tarafından onkoloji çalışma grubu kuruldu. Buradaki amaç disiplinler arası hocaları bir araya getirip aslında gerçekçi ve akılcı çözümler bulmaktı kansere karşı. Bu gruptan mühendislikten fen edebiyata ve tıp fakültesine kadar toplamda 18 hoca mevcut ve alanında uzman hocalarımız, üretken hocalarımız bir araya getirildi. İlk proje önerilerimizden biri benim yürütücülüğümde gerçekleşiyor. Fakat hocalarımızdan ciddi destek alıyoruz ve toplam 18 hocayız. Tıp fakültesinde akciğer kanserinden kolon kanserine, meme kanserinden çeşitli kan kanseri türlerine kadar farklı kanser türlerini çalışan hocalarımızı bir araya getirdik. Ve biz laboratuvarda geliştirmeyi amaçladığımız kanser aşısı yöntemlerinin klinikte hocalarımız tarafından uygulanmasıyla ilgili çalışmalar yürüteceğiz. Şimdi bu bir 3 yıllık bir proje. Rektörlüğümüz buna ciddi bir bütçe ayırdı. Yaklaşık 1 milyon liralık. Çünkü bağışıklık sistemi hücreleri işin içine girdiği zaman bütçe artıyor. Buradaki amaç kişiye özgü, mesela tümörlü veya kanseri olan bir hastadan o dokuyu izole edip kişinin yine kendi bağışıklık sistemi hücrelerini dışarıda tanıtıp bu kansere karşı ve eğitip tekrar kişiye vermek bu hücreleri. Böylelikle kanser aşısı dediğimiz ya da kanser immünoterapisi dediğimiz uygulamayı gerçekleştirmek istiyoruz. Ne olacak? Hastalarda Tümörlü dokuya özgü bir şekilde cevap bekliyoruz, cevap geliştirilmesini bekliyoruz bağışıklık sistemi hücreleri tarafından ve hafıza oluşturulmasını bekliyoruz. Hafıza oluşturulduğu zaman hastalarda tekrardan bu hastalığın nüksetmesi engelleniyor. Ve bu tedavi yönteminde amaç vücuda olabildiğince yabancı kimyasal sokmamak. Ve biz de deney dizaynlarımızı buna göre oturttuk. Yabancı bir kimyasalı almadan, kemoterapi ya da ışın tedavisinde hastaların yaşadığı yan etkiyi görmeden hastaların iyileşmesini hedefliyoruz. Tabii bunu yaparken biz laboratuvar ortamında belli sonuçlar alıyoruz. Bu kliniğe nasıl yansır? Bizim uzmanlık alanımız değil. O yüzden tıptaki hocalarımızdan ciddi destekler alıyoruz ve onlar da kliniğe nasıl yansıyabileceği ile ilgili çalışmalar yürütecekler ve 3 yılın sonunda amacımız önce fare deneyleriyle bunları uygulamak, daha sonrasında hastalara geçiş yapmak ki hastalara geçişinin daha rahat olacağını ümit ediyoruz. Çünkü bir ilaç molekülü dizayn etmiyoruz, bir ilaç molekülü geliştirmiyoruz. Biz yeni bir tedavi yöntemi geliştirmeye amaçlıyoruz ve bunun daha uygulanabilir olduğunu düşünüyoruz. Tabii immünoterapide de diğer ilaç uygulamalarında olduğu gibi sorunlar var. Belli sorunlar var. Bütün dünyada uygulanmaya çalışılan bir yöntem. Tam olarak oturtulmuş bir yöntem değil. Belli başlı yöntemler var ve sınırlı kalıyorlar. Mesela hastalardan gen profilinin alınması gerekiyor. Biz bu çalışmamızda daha genel bir yaklaşım sergiliyoruz. Gen profiline ihtiyaç olmadan hastanın hangi hasta olursa olsun tümörünü tanıtıp bağışıklık sistemi hücrelerini ve bağışıklık sistemi hücrelerini biyoteknolojik olarak eğitip hastaya geri vermek istiyoruz. Böylelikle yan etkileri de minimize etmeye amaçlıyoruz ve herkese genel geçer uygulanabilir, kişiye özgü olacak bir şekilde bir tedavi geliştirmeyi amaçlıyoruz. Sitokin fırtınası dediğimiz yan etkilerin olup olmama ihtimalini de laboratuvar ortamında tabii ki de test edeceğiz. Çünkü immünoterapide bütün dünyada karşılaşılan sorunlardan biri ya yeterince tepki oluşturulamıyor, etki görülemiyor ya da aşırıya kaçan etki oluşturuluyor. Biz bunun dengesini nasıl oturtabiliriz diye çalışmalarımıza yoğunlaşacağız. Şu an başlangıç aşamasındayız. Ama bu da çok önemli çünkü ciddi bütçe isteyen çalışmalar ve uzmanlık alanlarımız, yetkinliğimiz olduğu için bu konuda bütçeyi alabildik. Daha sonrasında hızlı bir şekilde bunu sonuçları alıp paylaşmak istiyoruz. Hem bilim camiasıyla hem de halkımızla ve böylelikle kanser hastalarına aslında daha gerçekçi, kimyasallara, yabancı kimyasallara dayalı olmayan bir çözüm sunmak istiyoruz.